Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GROWTOPİA'da BED Wars oynuyoruz ve yanım, yanımda arkadaşlarım var. Şu anda bizi duyuyorlar. Ee, beni duyuyorlar ama e, onlar konuşmayacak çünkü bazılarının mikrofonu kötü. E, internetlerinde falan sıkıntıları var. O yüzden e, onlar konuşmayacak. Büyük ihtimalle Growtopia Türkiye'de bu bir ilk arkadaşlar. Bunun e, Egg Wars'u da gelecek. Bunu şimdi söyleyeyim. Mükemmel içeriklerle geleceğim. yüz yetmiş beş abonede dediğim gibi e, Pegasus Wing çekilişi var. Eğer katılmadıysanız kazan yaptığım videoya gidip like ve e, Grow, Grow I D ve World Name'inizi yazarak katılabilirsiniz. E, şu an yüz otuz dokuz abone olmamız lazım ve yüz kırk olmamıza sadece bir abone kaldı. yüz kırk diyelim ve otuz beş abone kaldı. Lütfen e, abone olup like atıp ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi e, mikrofonumu açıyorum. E, bu arada şimdi E, kuralları anlatayım. Hayatınızda e, illa arkadaşlar Grow şey Minecraft'ta Bed Wars oynamışsınızdır diye düşünüyorum. Eğer oynamadıysanız da kuralları anlatayım. Aynısı zaten kurallarla. Şimdi arkadaşlar burada yataklar var ve e, elimizde firehose'lar var. Bu firehose'larla birlikte adamları uçuracağız ve firehose'ları çıkarıp yatağı kırmaya çalışacağız. E, asayla denedik, bayağı zordu yani, çok bekliyorduk. O yüzden biz de firehose aldık. Tek sıkıntısı yatağı kıramıyor. Yani hiçbir şey kıramıyor. O yüzden e, birazcık zorlu oldu. Kazanana da arkadaşlar iki W L vereceğiz. Yani kazanan takıma bir W L düşüyor her kişiye. üç hatta düşemiyor. <laughs> Bir dakika. üç, üç ve üç, iki W L var. Birisine de bir şey veririm artık. Şimdi arkadaşlar sesimizi açalım ve e, başlayalım videomuza. Şimdi beyler hoş geldiniz. E, sakın mikrofonları açmayın. E, şimdi <clears throat> başlayalım. Ne diyorsunuz? Hazır mısınız?
Hazırız.
Ya mikrofon açma. <laughs> Tamam, üç, iki, bir, go. Ah. Lan. Lan kırıyor. Aga be, kırıldık. Beyler kırıldık. Aa, biz de onları kırdık. Şunu, şunu kırın. Bir dakika.
Lan. Ha. Durun, şurayı kırıyoruz ve checkpointlerine şey yaptım. Ee, şimdi düşen arkadaşlar bir daha doğamayacak. Ee, şu an iki takım da kırıldı. Kuralları anlatmayı unuttum galiba. Anlatırım birazdan. <laughs> Dur. Şunu alalım. Lan. Aha gidiyorlar. Hadi. Hadi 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 hadi. Git, gitmiyorlar arkadaşlar. Aha gidiyorum ben. Ya git artık. Git. Aha. Gitmiyor. <laughs> Hiç kimse şu an gitmedi. Hadi. Aa, internette sıkıntı var galiba. Dur abi şuradan. <laughs> Birisi attınız mı? Bir... Abi yardıma gelin. Bak sol tarafa gelin arkadaşlar lütfen. Oğlum. Sol tarafa gelin lütfen. Hele Mustafa çeki kırdılar. Tabii kıracaklar. Çünkü yatağımız kırıldı. Yatak korumak da bu arada arkadaşlar ee, bayağı zor yani. Ve gitmek de bayağı zor. O yüzden ee, birazcık sıkıcı olabilir. Git artık git. Niye gitmiyorsun? Ege hadi oğlum. Yok abi gitmiyorlar cidden. Kan D C olmuş. Ee, bunu arkadaşlar bu arada iki üç el oynayacağız. Ee, video bayağı uzun olabilir yani. Eğlenceli video olur inşallah. Umarım. Ee, hadi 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 hadi. Ha, e, Ege gitti, Ege gitti. Topraklarını aldım. To- <laughs> Topraklarını aldım. Şu, ittir ittir ittir, vur vur vur. Vur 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 vur. Gitmiyor abi. Git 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 git. Hadi lütfen git. Salla. Sen oradan ben buradan hadi. Pardon. Kay şuradan, şuradan ittir şuradan. Aynen evet hadi hadi hadi. Hadi. Aha.
Aa, düşecek mi? Hayır. <laughs> Yazı yazdığı için bekledim bu arada. Şimdi neden vurmadın demeyin de. Ee, evet. Hala aha gidiyordum. Erdem vuracağım bugün. Tamam sen kal o zaman. Oğlum çok zor oyun ya. Cidden düşmüyorlar arkadaşlar. <laughs> Uzun video. Ben C D aldım. Hadi bay bay. Ne alaka? Geldim. Tamam. Oraya gitmek yok. Oraya gitmek yok. Ve G G. Şimdi arkadaşlar bir sıfır öndeyiz. Ee, şimdi videoyu durdurup e, düzeltip geliyoruz. Arkadaşlar bu arada e, kuralları açıklamayı unuttum. Kurallar arkadaşlar yine Minecraft'taki gibi e, tabii ki de marketten satın alma altın ve e, demir şeklinde değil. Onlar tabii ki de GROWTOPİA'da yok. E, ama onları düzeltip e, bunun ikinci bölümünde çekmeyi planlıyoruz. E, böyle bayağı geliştirip şu an aklımıza geleni yapıyoruz. E, böyle çok saçma olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi kuralları açıklayayım arkadaşlar. Kurallar arkadaşlar e, işte insanları öldürüp yatağı kırmak. Yatağı kırınca arkadaşlar checkpoint'i de kırmak. E, yani yatak kırılınca checkpoint de gidiyor. E, checkpoint'i sonra kırmamız gerekiyor yani. Eğer kırılmazsa oyunu durdurup kırıyoruz. Çünkü mesela Minecraft'ta e, Bed Wars'ta yatağınız kırıldığı zaman bir daha e, doğ doğamıyorsunuz. Elini yani e, öldüğü zaman eleniyorsunuz. Bu da aynı tarz. E, yatağınız kırıldığı zaman ölürseniz eleniyorsunuz arkadaşlar. Takım arkadaşlarınız da ölürse e, kazanan öbür takım oluyor. Şimdi e, videoya devam edelim. Evet arkadaşlar şu anda geldik. E, hatta göstereyim öldü. Tekrardan yaptık böyle. Checkpointlerinizi aldınız değil mi? Lütfen alın sonra karışıklık falan olmasın. Evet arkadaşlar şimdi e, part iki e, başlasın. Hadi. Hadi başlayalım beyler. Başla. Aha, aa, bedi koru, bedi koru, bedi koru. Abi bedi koru. Kır kır checkpoint'i bizi kır abi. Aynen. Ay yata bir dakika. <laughs> Aa. Ve kırıyorum. Kırdım. Checkpointlerini de kırdım. Aa düştüm. Evet arkadaşlar ben eğlendim. Ee, izlemek için e, yanlarına gidiyorum hemen.
İzlemek için geldim. Evet arkadaşlar, bu Sponlok'la lan bana ne vuran? Alp kapı ya oğlum vurma. <laughs> Sponlok'la Alp kapışıyor arkadaşlar. Ee, bakalım kim alacak. Sola da bir bakalım. Burada da e, toplu çatışma var arkadaşlar. <laughs> Alp de buraya geldi. Mükemmel. <laughs> Lan vurmayın bana lütfen. Evet, ben burada bekliyorum, ben zararsızım. Öldüm çünkü ben elendim. Ee, başka başka bakıyoruz arkadaşlar şu anda. Kim elenecek? <laughs> Doyasıya mücadele. Kimse ölmüyor dedi ve öldü arkadaşlar. Alp. <laughs> Mükemmel. Evet. E, şu an iki, iki ve iki kaldık. Kaldılar. Ya bana niye vuruyorsun ya? Lan. Bir dakika. Heh. iki ve iki kalmadılar herhalde, bilmiyorum. Bir dakika. Alp G G. Silah. Evet arkadaşlar, şu anda iki ve bir, ee, bizim takım önde arkadaşlar. Hadi alırsınız beyler. Hadi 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 hadi. Hadi. Ve Ege gitmedi. Gitmedi. Hadi abi alırsınız. Lütfen alın. Alın. Git kovala. <laughs> Şunu. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuzda açıklama kısmında var. Ee, hem Musul'un iki hem benimki var. Ee, iki sunucuya da gelmeyi unutmayın. Kerem diyor. Dur bakalım. Biz oturuyoruz. Heh. Ay. Ya abi. Eğer küfür edeceksiniz. <sighs> Ne oldu? Bir dakika. Ne oldu? Dur videoyu. Ya. Devam. Abi bana vurmayın, ben izleyiciyim. Ben sizi gösteriyorum. Ya bak Erdem. Yapma. Mustafa sen de yapma abi. Kapışın abi hadi. Kışkırtmaya mı geldiniz?
Evet. Az. <laughs> Ya abi. Hadi abi. <laughs> Abi hadi düzgünce oynayın. Bana da vurmayın. Yok. Hadi. Bana da vurmayın abi. Hadi. A F K kaldım bir dakika. Ha ölmüş. Sponlok öldü. Evet şu anda Mustafa ile Ege kapışıyor arkadaşlar. Mustafa yukarıdan gitti. <laughs> İş ayağa kayar bu. <laughs> Hadi abi hadi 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 hadi. Mustafa almadan gelme abi böyle. Bir el daha yaparız sonra videoyu bitiririz zaten. Uzun bir video arkadaşlar. Ee, lan. Yok öyle şey. Ee, arkadaşlar şu anda tam tamına üç dakikanız var. Ee, eğer üç dakika içerisinde birbirinizi öldüremezseniz ben devreye girip ben size vurmaya başlayacağım. Yani Dragon gibi düşünün. Aa, üç dakika başladı. Hadi. Aa ben öldüm. <laughs> E, doyasıya mücadele. Bakalım kim kazanacak. Evet. Kaçtı. Drak bekliyoruz. Aha. Hadi hadi hadi. Video bitsin söveceğim. <laughs> Hadi abi lütfen. Mustafa. iki dakikanız kaldı arkadaşlar. <laughs> Burnum kaşınıyor. Kanka sol elinle W A S D yap, sağ elle kaşı. Ne diyeyim? Abi hadi. Kan çıkıp girme lütfen.
Son bir dakikanız arkadaşlar. Sonra devreye ben gireceğim. Bu tarz videoların da gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bunun Egg Wars'u ve Sky Wars'u da gel- gelecek. Ee, bakalım güzel içeriklerle e, YouTube'da olmayı planlıyorum. <laughs> Yani şu anda hala YouTube'dayım da. Neyse anladınız siz. Like. <laughs> Çok güzel içeriklerim var arkadaşlar. Yakında göreceksiniz zaten. Bir gün iki üç gün arkadaşlar sadece içerik bulmaya çalışıyorum. Geçti mi? Son bir dakika, hatta bir dakikadan daha az. Evet, son sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam arkadaşlar. Şimdi e, ben devreye giriyorum. Ve evet. Abi siz kapışmaya devam ediyorsunuz. Ben size vuracağım sadece. Siz kapışın, ben size sadece vuracağım. Tabi bu da etki etmeyecek büyük ihtimalle. Lan bana vurmayın. Siz kendiniz kapışın. Vallahi takım şey yapmıyorum. Direkt öylesine önüme kim gelirse sıkıyorum. Aman o. <laughs> Lan. Lan. Ve Mustafa kazanıyor arkadaşlar. Mustafa kazanıyor. Ee, şu anda iki sıfır oldu ve son roundu da yapacağız ve bitecek. Ee, bir round arkadaşlar sadece yedi dakikamızı alıyor. Ee, şimdi videoyu tekrardan durduruyorum. Hatta dokuz dakika sürmüş. Üçüncü tur, üçüncü tur yapalım mı? Yapak. üç olan kazanır. Tamam arkadaşlar. Ee, videoyu şimdi durduruyorum. Ee, hazırlayınca geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Ee, <laughs> yaptık World'ü tekrardan. Şimdi e, arkadaşlar başlatıyorum. üç, iki, bir başla. Ve geliyoruz böyle kırıyoruz arkadaşlar. Bed Wars. Ee, bu kadar basit, hatta bunları da alıp burayı kırıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Firehouse alıyoruz. Ugh. Lan biz de kırılmışız. Oğlum iyi ki size şey yapın dedim he. Öldüm de de okey tamam. Kaan ölmüş arkadaşlar. Şimdi şu an durup iki sıfır. Ee, eğer e, alırsak üç sıfır biz yenip ödülün galibi biz olacağız. Evet ben öldüm. Ee, Mustafa da öldü. <laughs> Ya herkes öldü diyor. Dur. Aynı takımız biz. Dur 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 dur. Yaşayan yok mu? Spawnlock'la. Hadi. Şimdi Spawnlock atak ha, ha, konuşamadım. Atak atakta. Evet. Lan bana vurma. Evet, şu anda Spawnlock ya bak. Spawnlock arkadaşlar şu anda e, mükemmel atakta. Evet, o yüzden kaçıyor. Erkekliğin yüzde doksan sekizi kaçmaktır. <laughs> Lan öleceksin. Aynen yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz arkadaşlar. Kaçmaktır. Ve Ege vefat ediyor. <laughs> Şimdi Alp ve Spawnlock e, Spawnlock kaçıyor. Alp de onu izliyor. Aa! <laughs> Dur abi vurmayın ya. Ya vurma. Vurma vurma bak. Bak kim vuruyor onu banlayacağım. <laughs> Arkadaşlar hmm, bu video olmayacak herhalde. Ban cesurum. Evet. E, abi hadi kapışsanıza. Evet. Ya boş ver ya. Oğlum beni itti takım arkadaşım. Adam öldü. Ve ve üç sıfır ve biz, biz yendik arkadaşlar. Ee, ve ödülün sahibi biz oluyoruz. Toplamda üç V L. Şu anda yanımda iki V L var. Ee, hatta alın. Ben kendimi almıyorum. Helal lan. Al. Adam zengin moruk. Evet arkadaşlar. E, şimdi ödülleri dağıtıp videoyu bitiriyorum. Al. Spawnlock sen de al. Erdem sen de al kanka. Lan Erdem! Erdem! <laughs> Ver onu. Ona ver. Tamam eyvallah. Ee, sizi de pullayayım arkadaşlar ve videoyu bitirelim. Ee, bir dakika. Evet. Pardon kusura bakma ben ittiysem. Gel buraya gel. Evet arkadaşlar, e, videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Son bir defa hadi sizler için e, şey yapalım. Mikrofonlarınızı açın ve görüşmek üzere deyin. <laughs> Aç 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 aç.
Görüşürüz.
Allah Allah.
Hadi görüşmek üzere.
<laughs> Evet tamam, o yeter bu kadar.
Ne üzere tabii.
Ee, kötü ses geldiyse kusura bak.
Görüşürüz Muk.
<laughs> Kötü, kötü ses geldiyse kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, video izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu bölümün devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Unutmayın yani. Ee, Discord linkimiz açıklamada dediğim gibi. Ee, çekiliş hala devam ediyor. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious.